Merhabalar. Nasılsınız bakalım? Bu hafta yine sizlerle çok eğlenceli bir etkinlik yapmak için karşınızdayım. Bu hafta yapacağımız etkinliğimiz bir tişört tasarlama. Tişörtümüzü tasarlamak için elimizde bir tane kartonumuz olması gerekiyor. Bunun yanı sıra üstünü süslemek için de yine farklı e, kartonlar olursa elimizde bunları düğmeler, cepler çizerek farklı süslemeler yapabiliriz. Peki bunları tişörtümüze nasıl öğretmenim yerleştireceğiz diye düşünenler için bugün yapıştırıcı kullanmıyoruz. Onun yerine bir iğne kullanıyoruz. İğnelerimiz birazcık kalın olması gerekiyor. Yine yanımızda annemiz, bir ebeveyn varken eğer ki kullanırsak bizler için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bunları dikebilmemiz için de bir yün olabilir, bir rafya olabilir, ip olabilir, farklı bir materyal kullanabiliriz. Şimdi tişörtü tasarlamak için ihtiyacım olan şey bir tane tişörtümü alıp kartonumun üzerine yerleştiriyorum. Ben tatlı kızım Ece'nin tişörtünü kalıp olarak aldım ve kalemimle kartonumun etrafından çiziyorum. Evet, tişörtümüzü koyduk. Kalıbını çizdik ve çizmiş olduğumuz kalıbın etrafından kestik. Şimdi benim tişörtüm görmüş olduğunuz gibi hazır. Ama sade. Yani üzerinde hiç süsü yok. Ama ben birazcık tişörtümü eğlenceli hale getirmek istiyorum. Bunun için tişörtümü hemen yanıma alıyorum ve üstünü süslemek için kendi e, önüme bir tane karton aldım. Bu karton üzerine bir yuvarlakla düğme çizeceğim çocuklar. Ama sanırım tişörtüm için bir tane düğme az gelecek. Bir, iki, üç düğme benim için gayet faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Üç düğmemi çizip size tekrar geri dönüyorum. Evet, düğmelerimizin etrafından çizdik. Bunları kestik ve gördüğünüz gibi düğmelerimin içine de birazcık süsler yaptım. Şimdi üç tane düğmem hazır. Bunları e, tişörtüme e, dikebilmek için bir delgeçe ihtiyacım var. Delgeçle düğmelerimin şöyle kenarından hop bir delik açıyorum. Bir de tam karşısına denk gelecek şekilde dikkatli şekilde bir delik daha açıyorum. Evet, bakın tam iki tane delik oluştu. Diğer düğmelerimde deliklerini açıyorum. Sonrasında ceplerimize geleceğiz. Evet, düğmelerimizi tamamladık. Şimdi sıra geldi tişörtümüzün Yanlarına iki tanecik de cep hazırlamaya. Şimdi ben e, elimde bulunan bir materyalle kendime cep yapacağım. Şöyle tişörtümüzü tekrar göstereyim. Şu şekilde bir materyal kullanacağım. Cebe benziyor. Sizler de oyuncaklarınızdan herhangi birini kullanarak kendinize uygun bir cep e, yapabilirsiniz. Ben kartonumun üstüne koydum. Yine kalıbını çizerek etrafından çizip kesiyorum. Delgeçte de deldikten hemen sonra dikiş işlemine başlıyoruz. Evet, şimdi cebimizi kestik. Bunun da deliklerini açtık. Çocuklar ben ee, düğmelerimi ve ceplerimi renklendirdim. Sizler de isterseniz üzerlerine farklı desenler, farklı renklerle renklendirebilirsiniz. Cebimin ikincisini de şöyle turuncu olarak boyamayı düşündüm. Evet, hemen şöyle turuncuyla boyuyorum ve turuncuyla boyadıktan sonra cebimi artık dikiş işlemine başlayacağız. Evet, ipimi iğneme geçirdim. Şimdi geldi sıra dikiş anına. Haydi bakalım. Çocuklar, tekrar hatırlatmış olayım. İğne, iğnelerimizi kullanırken lütfen ailelerimizin desteği olsun. Şimdi iğnemi ipini geçirdim. Şöyle ucundan da bir düğüm attım. Çünkü diktiğim zaman düğmenin çıkmaması gerekiyor. Şimdi iğnemi şöyle alttan geçirdim. Hop, yukarıya doğru şöyle ipimi çekiyorum. Birazcık uzun kullanırsak eğer ki ipimizi, bütün düğmelerimizi dikmek için kolay olacaktır. Şimdi iki tane delik var gördüğünüz gibi. İğnemi bir tanesinden geçirdim. İpi çıktı içinden, bakın. Evet. Şimdi düğmemi kartonuma yerleştirmiş oldum. Şimdi iğnemi tekrar yanındaki delikten geçirdim arkasına ve iğnemi çekiyorum. İpimle beraber geldi. İşte bakın, düğmemin bir tanesi dikildi. Şimdi bu arkadan tekrar iğnemi biraz daha aşağıdan şöyle öne de bakarak biraz daha aşağıdan tekrar geçirdim. Şimdi sırada ikinci düğmem var. Şimdi ikinci düğmemi de dikiyorum. Yine aynı şekilde delikten geçirdim. Düğmemi yerleştirdim. Evet.
Evet, dikiş işlemlerimizi bitirdik. Arkasında en son noktada da dikişimizi bitirdikten sonra yaptığımız dikişimizin iğnesini çıkartıp kestikten hemen sonra bağladık. Sonrasında gördüğünüz gibi tişörtümüz hazır. Ben tişörtümüzün üzerine evimizde bulunan birkaç tane sticker yapıştırıp birazcık daha renklenmesini sağladım. Sizler de isterseniz boya kalemlerinizle kendi tarzınızı oluşturup yeni fikirlerle güzel tişörtler oluşturabilirsiniz. Benim etkinliğim sona erdi. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.